Herkese merhabalar, ben Hafize. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Reklamcılık yüz iki videosuna hoş geldiniz diyorum. Bu videoyu daha önce part bir olarak, yani yüz bir olarak paylaşmıştım. Eğer videoyu izlemediyseniz linkini şuraya, şuraya bir yere koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz. O videonun başında da söylediğim üzere o videoyu da izledikten sonra aklınıza takılan herhangi bir soru olursa ya da bu videoyu izledikten sonra aklınıza takılan herhangi bir şey olursa aşağıya lütfen yorum yazın ve böylelikle ben de bu konuyla ilgili bir video daha çekip sorularınızı tek tek cevaplayabileyim. Bu videoyu aslında sizden gelen sorular üzerine derledim. Bu videonun part birinde sizden gelen okul dönemi sorularını cevapladım. Şimdi ise iş hayatı dönemi sorularını yanıtlayacağım. Şu an karşımda dokuz tane soru var ve dokuz soruya cevaplamak için hazır ve nazır bir şekilde başlıyorum efendim. En son o videoda portfolyo ve C V hazırlamaktan bahsetmiştim. Portfolyo ve C V'den sonra tabii ki de artık işin iş bulma, nasıl alınırız kısmına geliyoruz. Sizden gelen soruları okuyorum. Reklam ajansına başvurduğumda ne zaman dönerler? Bir şirkete başvuruda bulunduğunda hemen işe alırlar mı? Welcome to Turkey. <laughs> Yani Türkiye'de yaşıyoruz ve hemen işe almalarını beklememeniz gerekiyor. Hele hele üniversiteden mezun olup staj konusunda çalıştığınız yerle devam etmiyorsanız böyle bir şey imkansız. Bu arada bunu diğer videoda zaten söyledim ama staj yaparken zaten ücret vermeleri bile neredeyse imkansız bir şeyken direkt iş bulmak daha da zorlaşıyor. Ama kendinizi geliştirdiğiniz sürece iş bulma, işe adapte olma ve işi kapmanız daha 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 çok büyüyor. Bir iş alım uzmanıyla görüştüğümde bana şunu söylemişti. Sadece C V'lerdeki iş deneyimlerine değil, aktivite kısımlarına da çok önem veriyorum. Bir kişinin nelerle ilgilendiği, hobilerinin olması bile bizim için çok önemli. Hele hele, hele hele gelecek nesil, yani sizin bu videoyu izlediğiniz nesil, benim kardeşimin nesli artık her şeyi yapmaya çok üşendiği için iş alırlarken bu konuda birazcık daha seçici davranıyorlar. Reklam ajansına başvurdum, ne zaman dönerler kısmı ise tam bir muamma. Yani buna ne zaman canları isterse asla ve asla dönmeye de bilirler, döne de bilirler, hızlı da dönebilirler, aylar sonra da yazabilirler. Aslında yapmanız gereken tek şey vurmak, başvuruda bulunmak. Başvurdum, başvurdum, başvurdum ve unuttum. Başvurdum, başvurdum ve unuttum. Gerçekten ümidinizi en kestiğiniz anda iş sizin karşınıza geliyor gibi hissediyorum. Çünkü maaş ne kadar diye bir soru gelmiş. Çok mantıklı bir soru. Keşke e, bugün şunu söyleyebilseydim bir memur gibi. E, işte kesinlikle reklamcılar on bin lira para kazanıyor.
Böyle bir şey yok. Yani maalesef ki. Birincisi özel sektörün yoğun olduğu ve özel sektörün konuştuğu bir noktadayız. Onu da geçtim. Zaten artık ekonomimizden ötürü böyle şeyleri net konuşamıyoruz. İşçi ve işveren arasında tercih ediyorlar. Ama maaşlar tabii ki de çalışmaya başladığınız anda sizi tatmin etmeyecek. Çalışmayı biraz tecrübelendirdikten sonra aslında siz kendinize fiyat biçmeye başlayacaksınız ve o zamandan itibaren aslında maaş sizi tatmin etmeye başlayacak. Ajansta günlük çalışma rutini. Ajansta günlük çalışma rutini diye bir e, şey genelde olmuyor. Yani bir çalışma rutininiz olmuyor. İşte sabah geliyorum, maillerime cevap veriyorum, sonra böyle yapıyorum falan gibi bir şey yok. Her an her şey olabilir. Her an her şeye hazırlıklı olmalısınız. Çünkü bir anda e, hiç beklemediğiniz, paspal gittiğiniz bir günde ya da paspal paspal evde oturduğunuz bir günde toplantı çıkabilir. Ama genel hatlarıyla benim ajansta şöyle bir ortalama hareketlerim, yani ortalama bir rutinim nasıl oluyor? İşte sabah geliyorum, e, sonrasında maillere bir bakıyorum. Maillerde neler var neler yok, işte ne yapmam gerekiyor. Bir günlük iş planı çıkarıyorum kendime. Sonrasında kahvaltı ediyorum ve sonrasında artık günlük işlerime bakmaya başlıyorum. Maillere cevaplıyorum. İşte planladığım postlara bakıyorum. Plan yaptığım postları paylaşıyorum. E, sonrasında tasarımcımıza tasarım planlarını atıyorum. Bunları yapmamız lazım gibi. E, toplantı varsa toplantıya giriyorum. Sonrasında tabii ki de internette, sosyal medyada geziyorum. Çünkü bizim işimizin yüzde yetmişlik kısmı sosyal medya. Bazen de fiyat araştırması yapıyorum. Çünkü işte influencerlarla konuşurken influencerların fiyatlarını da araştırıyorum. Bu bir ürünün fiyatı da olabilir. Ürünlerin fiyatlarını da araştırıyorum. E, etkinlik tarafında bunu yapıyorum. Sonrasında otellerle görüşüyorum vesaire vesairenin sonunda bir akşam çıkış saati geliyor ve akşam çıkıyorum. Ama iş akşam çıktıktan sonra bitmiyor. Aksine tekrar devam ediyor. Bir mail geldiğinde ya da biri senden bir şey istediğinde ya teşekkürler ben şu an mesai dışındayım size dönemem diyemiyorsun. Devam ediyorsun. Maile bakıyorsun. Maillerine sürekli hafta sonu dahi olsa kontrol ediyorsun. E, acil bir durum olması koşulunda zaten bütün işler iptal oluyor vesaire gibi böyle bir rutin var. Ajansta kaç saat çalışılır? Ee, bu çok önemli bir soru. Keşke hani şey diyebilsem. Sabah sekiz akşam beş ya da sabah dokuz akşam altı. Bu saatler arasından sonra çalışmıyorsun. Öyle bir şey hiçbir zaman söz konusu olmuyor. Hele hele yeni var. Hele hele yine yeni başlayanlar için bu daha da imkansız. Çünkü e, öyle bir şey ki, öyle bir sektördeyiz ki herkes çalışıyor.
Yani herkes sanki sabah akşam hiç özel hayatları yokmuşçasına çalışıyor. Ve buna adapte olmak biraz zaman alıyor. Benim en azından öyle olmuştu. Adapte olmam çok zaman almıştı. Çünkü benim hani hayatımın bir rutini vardı. Ve rutinini bozmam gereken noktalar oldu. Ama hani kaç saat çalışılır? Normalde insani süresi bu işin zaten sabah sekiz akşam beş ya da sabah dokuz akşam altı ya da işte onda başlayan mesailer de oluyor. Kimileri evden çalışıyor. Bu arada evden çalışanlar dünyanın en şanslıları. Çünkü öyle bir saatleri yok. İşte on bir on ikide açıyorlar bilgisayarlarını. Sonra üçte kapatıyorlar. Bazıları ise kesinlikle daha katı ve despot insanlarla çalışıyor. Onlar da işte neredeyse ofise gider gibi sabah dokuz akşam beşte kapatıyorlar ve böyle bütün gün bilgisayar başında böyle bekliyorlar. Kimileri daha rahat çalışıyor. Ya aslında bu tamamen ajansın ve ajanstaki e, otoriter kişinin karakteri ve hayata bakış açısıyla alakalı. yedi yirmi dört telefonlarınıza cevap da verebilirsiniz, vermeye de bilirsiniz. Ya bunlar tamamen size zaman içerisinde ve işinizin gerektirdiği kadarıyla gösterecek şeyler. Ya mesela benim yedi yirmi dört telefonu açmamam gibi, yani şöyle anlatayım. E, sosyal medya yönettiğim için bir noktada benim telefona bakmamak gibi bir seçeneğim olamıyor. Çünkü oradan gelen soruları da yanıtlıyorum ve o soruları yanıtlamam için de aslında telefona sürekli bakmam gerekiyor. Sonrasında şu da sorulmuştu. Ajansa toplantıya herkes girer mi? Toplantıda neler yapılır? Ajansa toplantıya herkes girmez. Ee, onu uygun kişiler uygun şekilde belirlerler. Bu toplantıya senin girmen gerekiyor, senin girmen gerekiyor, senin girmen gerekiyor. Ya da senin hiç girmene gerek yok, sen girmezsin. Neler yapılır kısmı da aslında genelde hani bir markayla toplantınız varsa, ki ajanslar genelde hani markalarla içli dışlı oldukları için genelde markalarla toplantıya giriyoruz ve markalar bize bir brief veriyor. Brief dediğimiz şey de, eğer hiç bilmiyorsanız diye anlatmak isterim ki, brief aslında kısa bir bilgi veriyorlar. Yapmak istedikleri işle ilgili, yapmak istedikleri reklamla ilgili, yapmak istedikleri sosyal medya çalışmasıyla, yapmak istedikleri etkinlikle ilgili. Yani hangi alanda çalışıyorsanız o konuda size bir kısa bilgi veriyorlar ve istedikleri şeyleri anlatıyorlar. Sonrasında siz bu toplantıdan sonra onlara uygun bir sunum hazırlıyorsunuz ve sunumu onlara sunuyorsunuz. Sonrasında beğenirlerse çalışıyorsunuz, beğenmezlerse çalışmıyorlar. Sonra bütçeler havada uçuşuyor falan fişman gibi uzun bir süreç aslında. Toplantıya herkes girmiyor ama kesinlikle işe yarayan, yani o işte olması gereken kişiler giriyor. Ya da e, atıyorum bazen hepimizin girmesi gerekebiliyor. Ajanstaki herkes giriyor.
Böyle şeyler de olabiliyor. Ama ya toplantılar öyle sanıldığı kadar korkunç değil. Merak etmeyin. Ajansta yabancı müşteri gelir mi? Dağılım nasıl olur? Şimdi bu senin ajans, hangi ajansta çalıştığınla alakalı bir nokta. Benim ajansımda mesela yabancı müşteri çok fazla var. Yabancı müşteri dediğim zaten markalarımız yabancı olduğu için hep bir e, markanın yabancı ayağı oluyor ve biz sunumları bazen hatta ve hatta e, sunumu sesli yaparken, yani bu işte onlara sunarken kısmını bile İngilizce yapıyoruz. Ya da atıyorum sunumu hazırlarken de İngilizce oluşturuyoruz. Mail atarken İngilizce atıyoruz. Yani bunlar olmuyor değil. Bu senin ajansında ve ajansındaki oranla alakalı. Bir diğer sorum, ekipman olarak neye ihtiyaç vardır? Bu soruyu şöyle sormuş aslında. Körüklü dosya kullansam gerek olur mu? İçine ne katabilirim? Körüklü dosya ne açıkçası bilmiyorum. Ama ekipman olarak bir bilgisayar dünyaları değiştiriyor. Bir bilgisayar, bir telefon. Yani aman aman böyle bir ekipmanın olması gereken tabii ki alanlar var. İşte kreatif taraf. Kreatif taraf zaten hani bilgisayarının en iyisi olması, gerçekten güçlü olması gerekiyor. İşte sonrasında sürekli bir yerlere üye olmak gerekiyor. Adobe programları gerekiyor vesaire vesaire gibi ekipmanlar gerekiyor. Kameramanlar için ve kamera sistemiyle ilgilenenler için işte kamerası, ışığı, sesi, osu busu bir sürü şey oluyor. Gibi gibi çok geniş kapsamlı ekipmanlar gerekiyor. Ama hani körüklü dosya gibi özellikle bir şey belirtilmiyor. Sekizinci soru, tatil. Şimdi bu tatil konusuyla ilgili de şöyle bir soru sormuş arkadaşımız. Ben kreatif direktör olduğumda on bir tane falan iki üç hafta tatile gitsem sıkıntı olur mu? Şöyle hesaplayalım en basit mantığıyla. on bir çarpı iki, iki hafta tatile gittiğini varsayalım. on bir kere yirmi iki hafta demek. Bir yılda da elli üç hafta olduğunu varsaysak sen hayatın neredeyse bir kısmında yoksun. Hani elli üçten de yirmi ikiye çıkaralım. otuz bir. Yani otuz bir hafta çalışman demek. Bu da imkansız. Yani yirmi iki hafta biraz tatil için imkansız. Hani bu şey gibi. Üniversite zamanında üç aylık tatil aramak gibi bir şey. Şimdi bu son konum ve son sorum yani. Ben ilk okulumu bitirip eğitimimi alıp kurslara gidip sonra ajansta çalışacağım. İyice öğrenip tecrübe edinip kendime reklam ajansı açsam nasıl olur? Ee, çok güzel olur. İnanılmaz güzel olur. Çünkü bence hepimizin hayali bu. Yani benim de hayalim bir ajans açmak ve ajansı yürütmek. Çünkü sonuç olarak bu okulları okuyoruz ve sadece birinin altında çalışmak için okumuyoruz. Kendimizi de, kendimiz de bir şey kurmak isteriz. Çok güzel olur. Umarım yapabilirsin. Umarım gerçekleştirebilirsin. Sadece iş tecrübesi edinmek çok önemli böyle süreçlerde. Ve ekonomi çok önemli. Yani senin böyle bir bütçe ayırıyor olabilmen ve işte Markalarla tanışman, iletişim kurabilmen ve insanlarla kontak halinde olman gerekiyor. Sana verebileceğim en büyük tavsiyelerden biri, lütfen ama lütfen kontaklarını çok güçlü sağlam. Çünkü bir gün dünyanın en büyük markalarından birinde çalışır ve sana iş paslar. İşte o zaman onun değerini anlarsın. Çalıştığın iş yerindeki insanlarla da aranı iyi tut. Yani sen kısacası insanlarla aranı iyi tut ki ajans açtığında bu insanlarla iletişim kurabil. Ve Reklamcılık yüz ikinin sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Aklınıza gelen diğer sorular için aşağıya bekliyorum. Sizlere çok seviyorum. Bay bay.